Bugün günlerden cumartesi. Merhaba arkadaşlar. Bizim köyümüzün çarşısı var. Bugün bayağı bir kalabalık, fındık bittiği için herkes alışverişe gelmiş. <clears throat> Ben de bir sebze manyağı olaraktan taptaze biber gördüm. Ve hemen seçerek alacağım bu güzel biberlerden. Gerçekten yeni toplanmış. Şöyle. Bakar mısınız güzelliğe? Çok güzel. Çıtır çıtır bunları cızbız yapıp yiyeceğim. Hadi seçelim.
Ne kadar biber? Biber ne kadar?
Kilosu 6 TL.
Bir poşet verir misin bana?
Kaç lira bunun kilosu? Abla bilmiyorum ki, ben de müşteriyim. Emme tek elle çok zor oluyor. Hemen bunu halletmem lazım.
Çok terlemiş de attı ağzından.
Vay be, karara bakın. Tam bir kilo tartmışım.
Kaçaymış bunun kilosu be?
Toplamışım, seçmişim, almışım, doldurmuşum.
Bir kilo, bir kilo. Başka kim ne istedi? Bir kilo.
Ay.
Burak.
Hadi gülüm benim, gidelim.
Tartıya bak.
Şimdi hatta başka. Aa, patates ne kadar güzel. Bakın alalım mı? Vallahi alalım. Alsana.
Sana
Aha, al. Bu patatesten alabilir miyiz? Patatesten.
2 kiloluk poşet.
Nerenin patatesi bu? Belalan mı? Nerenin patatesi bu? Sivas. Sivas mı? Aa, ben de Belalan zannettim.
Anladın mı?
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak sen beni bırak.
Anne. Tamam saat.
Bu ön kamera çok çirkin gösteriyor ya. Vallahi. Emme yapacak bir şey yok.
Bir tane daha alayım.
Al ya, korkma korkma, doldur. <laughs> Su ne alacaksan al. <clears throat> Hadi alın alın. Beleş ya, nasıl alıyorlar?
Kilosu yani.
Ben vereceğim parasını.
Poşet. Patates kimin programı?
Aha. Abla yolu kapatmışsın sanırım. Trafik olmuş.
Poşet verir misin abi?
Poşetler Utku, patatesler nereye kaybolduysa?
Seni izliyorum, takip ediyorum.
Teşekkür ederim gülüm benim. Bak kendini de izleyeceksin şimdi. <laughs> Tamam, ben teşekkür ederim.
İleri geri yapma, ona hiçbir şey yapma.
İzliyormuş beni.
Buyur dayı.
Bakar mısınız? Onları serpeyim, verin bana. Bu çuvalı dökseniz buraya insan uğraştırıyorsunuz.
Evet ya, niye müşteriyi uğraştırıyorsunuz? Biz yorgunuz ha, fındıktan çıktık. <laughs>
Az götürsene oğlum. Çuvalı götürme.
Çuvalı alalım ya. Ne kadar kilosu?
4 kilo.
Tamam.
Hemen pamuk eller cebe, çantaya. Ne kadar dedi?
10 lira 4 kilosu dedim.
10 lira. Niye azaldın gülüm, azaldın ya?
Az mı aldın?
Evet.
Alayım biraz da.
Vallahi bir 4 kilo daha al sen. Ha? Çok güzel bembeyaz. Kestane gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Purpur. Eniştem de bana para verecek galiba. Enişte para mı vereceğim bana? Bak duymuyor duymuyor. İşine gel. Enişte para mı vereceğim bana? Yok Sadık eniştem. He? Patates seç, geç kendin seç. O zaman susacaksın. <laughs> Kadın şimdi geldi. Bu erkeklerin hepsi böyle vallahi. 2 saattir diyor orayı seçiyor diyor. Git git yürü, ben vereceğim parasını.
Erkek mi sen dışarı çıkmayacaksın.
Aynen, alışverişe gitmeyeceksin erkek milletiyle.
Parayı alacaksın ceplerinden.
Erkeklerin canı cehenneme. Hadi siz de çok karıştırmayın, alın işte o irilerinden ne güzel. Bak şunu da al abla, şuna.
Hangi gülüm?
Bak şuna.
Islak mı çürük mü anam?
Yo çürük değil onlar, yeni çıkmış ya topraktan.
Her yerini alıyor.
Vallahi çok güzeller yani.
Yeter mi?
Ha yeter.
Nerede lan?
Hadi.
Ana Yarı koyma oğlum.
Üzümleri. Patlıcan 3 kilo. Üzümler kadar da inanın arılar var üzerinde. Demek ki doğal olduğu için. Bakın. Mis gibi üzüm kokuyor. Niye verdin kız, ben verecektim ya.
Al sen
O zaman bizimkini de verin.
Buradan çuvalda yok mu yanda? Abisi yok muydu? Şurada var. Bu iyisi kalmadı burada ya.
Ya bebeğim hepsi güzel o patateslerin.
Daha güzel patates.
Aynen öyle. Güzel ya. Vallahi hepsini alasım geldi gerçekten. Patates çok güzel. Sobanın fırınına sürüp yeriz çayla. Al. Al hemen burada.
Sen ya.
Bundan mı? Üstüyle üzüm ver usta. Güzelinden şunu ver. Ha o da olur. Oh.
Siyah katayım ya.
Kat kat siyah da kat. Oo bayağı bir üzüm girdi ha.
Çok.
20 liralık.
Yok 30 lira kaldı geriye. 50 verdin ya sen.
Ha 30 lira kaldı. Aynen.
O kadar alma canım.
O kadar yiyemeyiz usta. Azız, iki kişiyiz.
Kaç kilo var orada? Semiye çantanı öyle bırakma.
Tamam gülüm dur.
Aa, bu 20 lira bak teyze böyle.
Şu senin ablan.
Tamam.
Şu da 20 lira bak, 10 lira ver.
Tamam. Thank you. Ay, heh. Sen nasıl taşıyacaksın eniştem nerede? Ha, burada.
İnşallah.
Bu tezgahın işi bitti.
Şu arabaya koyun lan. Biz gidelim arabaya.
Mısırın o kadar çok güzel ki. Bir çuval alacağım valla şeye gelirken. Şöyle fırınlanmış.
İyi, orada en iyisini sen vermişsin.
Bir de yarma var.
Bunda bir şey.
Ama değirmende taze varmış, oradan alacağız. Mısır unsuz olmaz asla. Ben lahana yemeğine falan da kullanıyorum çünkü. İşte sarımsaklar çok güzel. Oo, şunlar daha güzelmiş.
Hoş geldiniz.
Bunlar Çin falan değildir değil mi?
Hayır efendim, bizim kendi bu yöremizin.
Çok güzel. Heh. Ne bileyim, iri iri görünce huylanıyor insan. Ay. Yiyecek yerinde gezerken çok mutlu oluyorum. Öyle kuaföre falan gidince mutlu olmuyorum. Kuaföre gitmeyi vallahi hiç sevmiyorum. Ama mecburen gidiyorum tabii ki.
Simit alan var mı? Sıcak simit.
<laughs> Ballarımız da burada. Ay. Bugün çok kalabalık. Geçen hafta kalabalık yoktu. Demek ki fındığa gittikleri için yokmuş millet. Ay. Demek ki başa da gitmemişler bugün. Gezmeyi tercih etmişler. <clears throat> Ay. İyi misin?
Şuraya bakalım mı mısır var mı?
Nereye?
Şuraya bir bakalım, fiyat öğreniriz.
Mısır? Ne mısırı?
Tarhana yapacağız ya.
Ha.
Tarhana yapacağız. Abla sen sırtın çok kaşınıyor ya.
He.
Bak sana bundan alayım mı?
Ne o? Geri geçerken ben bak
Aha. Bundan değil mi? Hayvanların sırtı kaşınmıyor mu?
Sen iyi kaşın, daha iyi kaşırsın.
<laughs>
Ben çok kaşınıyor işte. O ileride taraf var ya baştan tarafı. Ondan böyle kaşıyamam.
E bundan al abla.
O yırtı acıdı.
<laughs> Ay. Ay. Esprimizi de yapalım değil mi arada? Ay. Ay. Ay çok yoruldum. Lan pazar bile bayır ya. Vallahi bayır. Allah'ım beni kayır.
At beşesen bile.
Pat pat geliyor, pat pat gelme. Buradan mı almışsın ne?
Yok. Mısır ne kadar abi?
Tarhana yapacağız. Biz tarhanayı böyle mısır yarmasıyla yaparız. Mısır. Böyle.
Buğday da katıyoruz içine.
Böyle buğday da katıyoruz. Böyle kırmızı mısır da var. Ne yapıyorsun?
Değirmen ne aldım ya?
Değirmenden alacakmışız.
Daha nereye gidiyor?
Değirmenden. Ben bilmiyorum. Ben sen nereye, ben oraya.
Onlar arabanın yanına gittiler.
Tamam.
Araba o tarafta ama.
Nerede?
Araba o tarafta.
Ha.
Hı hı.
O zaman bekleyek mi?
Sen ne için aldın?
Bugün köy teyzelerimiz yok. Mantar vardır diye geldik. Ama yok mantar falan da.
Şey, sen yumurta aldın mı?
İyiyiz canım, sen nasılsın?
Hadi abi abi.
Tamam diyorum.
Ha, sadece
Ben iyiyim ben.
Allah iyilik versin.
Amin cümlemize.
Amin.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah güle güle olsun, günler nasip etsin.
Sağ ol bir tanem.
Bir şey ihtiyacın varsa söyle.
Canının sağlığı senin varsa söyle.
Ben sana söyledim.
Ne söyledin?
Kimden geldi? Kimden geldi?
He?
Bak bak.
He. O zaman ben sana onun şeyini vereyim, sen al kendine, tamam mı?
Tam buraya mı?
Olur mu?
Para? Parası?
Al bakalım.
Sağ ol, Allah sana razı olsun. Allah sana
Heh. Tamam, dua et yeter.
Hadi güle güle, yolun açık olsun.
Hadi sana da güle güle, sana da güle güle.
Bir daha şey bulursun.
O köyümüzün öyle saf temiz insanlarından. İşte.
Neydi ismi onun?
Adını vallahi ben de bilmiyorum ya. Karşı mahalleden o ya.
He.
Aslında o şey.
Ama hep konuşur beni falan tanır yani babamı falan.
Ha.
Her geldiğimde konuşur. Hatta böyle bir sarılır öpüşü vardı.
Ama yok.
Şimdi pandemiden dolayı yapmadı. Vakumlardı resmen böyle yanaklarımı. Öyle işte ya.
Nereye gitti aslında?
Heh, vallahi bilmiyorum. Ana bak ne buldum gel.
Ne buldun, ne buldun?
Sen şimdi geldiğimden beri bana pazı bacağı turşusu yediriyorsun ya. Daha pazı bacağı gördüm ben orada. Gel bakalım. Turşu kurbağa o yumak yumak ellerinle. Ana sarımsak da yanında. Çok mu komik? Armut da var. Armut. Armut.
Buyur abla.
Bakın.
Bizde de var fazla var. Fazla yok tazesi.
İşte pazı bacağı. Bundan oluyor turşu arkadaşlar. Ay.
Ha, canlı yayın yapıyor.
Var mı senin bahçede?
Var ya var.
Yok, videoda video çekiyorum. Sonra paylaşacağım inşallah. Armutlar da doğal organik.
Hepsi doğal.
Alalım mı armut?
Hepsi köyden bunlar abla.
Maydanoz da güzel bak.
Evet. Ver ya, yeniyor değil mi?
Yeniyor. Bal armut.
Hani sert değil.
Sert armut, yumuşayacak bal armut. Tadı da tatlı.
Ha, ver. Alalım.
Siz Çamlı'dan değil mi hanımefendi?
Evet.
Ben videolarınızda denk geliyorum.
Öyle mi?
Evet. Fındık bahçede falan abla da var.
Teşekkür ederim. Evet, aynen.
<laughs> Siz.
He, takip ediyorsun.
Ne kadar verelim abla?
Öyle.
Paylaşarak da destek verin bana.
Bir kilo yeter ya, boş dönmeyelim gene.
Valla beğeni atıyorum. Paylaşmayı pek yapmadım da.
Çok teşekkür ederim. Orada paylaş da yazıyor işte.
Kim abla?
Öyle de <laughs> yazıyor.
Hı hı, evet, aynen.
Kim, Facebook'ta mı abla?
Yani.
Yok, YouTube'a Semiha Kani yaz.
Face.
Orada beni göreceksin.
Çok güzel videolar fındık bahçelerine bir göreceğim. Ben denk geldim birkaç defa. <laughs>
Teşekkür ederim. Semiha Kani yaz. Bak çıktı.
Hı. Hı hı hı.
Ha. İstediğin kadar izleyebilirsin. Bir sürü video var.
Güzel pancar sarması yapıyorlar.
Abone ol.
<laughs>
Aynen.
Tamam.
Ha, teşekkür ederim. Paylaşarak da destek verin. Kendinizi de izlersiniz.
Tamam.
<laughs> Heh, tamam. Şimdi parayı verelim. Tut şunu. Başak paralarımı harcayayım. <laughs>
Allah daha çok versin.
Amin.
Al abi. Buyur abla.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olun.
Şöyle koyayım yeter ya. Heh.
Ağzını kapalı, ağzı tutamıyor mu?
Yok yok kapatma, ben hiç kapatmam çantamın ağzını. Hadi Allah bereketinizi artırsın. Şimdi ne yapak?
Bizi de meşhur ettiriyor dayılar bak var.
Ha.
Daha güzel. Niksar üzümü 3 kilo 10, 3 kilo 10.
Niksar Tokat. Bize de geldi aynısı. <laughs> Çok çok tatlı ya. Güzel yani, keskin. Bu çuvallar ne kadar?
Size 20 lira çuvalı.
Bakın arkadaşlar, bu kocaman çuval. Küçük ama lezzetli soğanı 20 lira. Hatta İstanbul'a dönerken almayı düşünüyorum inşallah. Kolay gelsin. Ha?
Arabada yük yok.
Bunlar helikopter, her yerdeler. Bakar mısınız? Kendisi küçücük ama sesi inanılmaz çok büyük.
Çamaşır 5 lira, çamaşır 5 liraya. Abla 15 lira, abla metresi 15 lira. Leopar var, ne ararsan var abla.
Kumaşçılar. Salçalar. Yemen salçalısı, hatunun saçlısı. Nasıl uyduruyorum ama hemen. Fasulye alak mı? Bak ablada fasulye var. Au, kabak var. Salatalık alalım mı? Ablam da kazansın biraz. Bakın. Biz kabakçıyız Ordulular. Kabaksız olmaz.
Karşıdaki meraklı Melahatçı, onu görebilir miyim ben?
<laughs> Karşıda meraklı kimse yok. Video çekiyorum abi.
Dikkatimi çekti ta pazar yerinden beri <laughs> dikkatimi.
Evet, aynen. Abla hiç de satasın yok ha senin.
Satıyorum daha, niye satmayayım, vereyim işte gel.
Ne bileyim, bir kıpırta bir kalk yerinden, müşteri geldi ya.
Fasulyeyi al.
<laughs>
Kabak güzel, mısır güzel.
Ha bunu sana hep tartayım ha bunu.
Kaç liraya tartacaksın?
4 kilodan veriyorum, 5'e veriyordum da.
İyi ver hadi ver.
Alman salatalığı.
Tamam. Abi ne o?
Bu fasulye.
Bu bölge bu bölge.
Satıyor mu böyle mi?
Bölge bu bölge.
Ana ne güzel tarladan.
Fasulye ve bölge bu.
Sen oraya niye götürdün onu, tartmaya götürdün?
Fasulye de vereyim ha şundan.
Evet. Ha Vallahi.
Beni kandırdı, bana sattı bunu. He.
Ha, kandırmaz ya, sen kandırılmazsın.
Fasulye de bir ha şunu vereyim sana, şunu tane yaparsın.
Onu istemiyorum da buradan alabilirim ama.
Sen kimlerdensin kızım?
Bunu vermişik ya.
2 kilo versin be, bir şey olmaz.
Ben Çetiroğullardanım. Çamlı'dan.
Bak orada var, bak orada bak aynısından var.
Tanıdın mı? Babamı tanırsın belki.
Bak orada aynısından var bak. Barbunya fasulye.
Yok yok.
Dur araba geçsin de az.
Ona gerek yok.
Yok onu istemiyorum ben ya. Taze istiyorum ben, taze.
16 kilo geldi, 140 lira olmuş.
Ne kadar fasulye?
Tamam.
Fasulye 8 lira.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, dayı almış onu.
Ha, evine mi almış?
Evine misin?
Aa bakın bu da höngül arkadaşlar.
Tamam verdim ya. Sen canın kolay olsun.
Şalgam deriz, höngül deriz. Biz bunu yeriz, çok severiz.
Abla tamam 3 kilo. Kabak mabak alalım mı abla?
Yok ya.
Ha?
Yok.
Hı.
Abi güzel bak güzel.
Yok.
Balık kabak alsana bir tane. 3, onu 10 liraya ver işte.
Bunu bu 15 yapıyor.
He.
Tamam al ya, pazarlık yapma al.
He, 3 kilodan ağır bu 3 kilo.
Al gülüm al tut. Tamam.
Maydanoz almıyor mu maydanoz? 3 tanesi 5 olsun sana.
Hadi ver. Bir tane daha ver be, küçükmüş o. 20 lira vereyim hepsini al.
Bir tane
Bir tane daha ver. Küçük mü o şu? Parmağım kadar bir şey bağlamışsın.
Ne bunlar ya? Sağdan 3 lira, bağlı sağdan 3 lira sen niye de?
Kolum gibi desem inanır mısın? İnanmazsın. Kabağını da alırdım emme. Kabağımız var evde. Teşekkür ederim.
Vermedi ama bir demet daha. 3 tane verdik. 6 lira yapıyor zaten. Güzel koydu yanına.
Ha, teşekkür ederiz. Dur.
Mısır almayın mı? Darıyla mısır.
İki tane kalmış, yok ki.
3 tane, 3 tane.
Ha, insanlar emek veriyor tabii ki. Hakkını da almak istiyor ama pazarlık da sünnetmiş tabii ki. Pazarlığımızı da yapacağız. Ay. Biz bayanlar ne alırız? Hep eve alırız. Hep mutfağı düşünürüz. Kafa hep mutfağa çalışır. Çünkü evdekileri biz doyururuz. Biz anneler, biz hanımlar. Ay. Bu maskeyle dolaşmak gerçekten işkence. Allah'ım ezanlar okunuyor ya Rabbim. Bir an önce kurtar hepimizi ya Rabbim. Allah'ım bütün ülkeyi ya Rabbim. Ay. Evet arkadaşlar. Küçükken giyindiğim mağazaya geldim. Tabii ben alışveriş yaptığım için annem bana büyüktü mağaza o zaman. Şimdi küçültmüş imkanlardan dolayı. Kolay gelsin.
Ha, hoş geldin.
Hamdi abi sen misin? Vallahi ben küçükken de aynı Hamdi abiydin, şimdi de Hamdi abisin.
Sen kimi diyorsun?
Ah ah, ben senden giyinendim.
He?
Senin kıyafetlerinle büyüdüm.
Kiminden sen kimden kimlerden diyorsun?
Bu şeyden
Dur şimdi tanıtacağım.
Şu ağzını az aç bakayım bana.
Beni tanımazsın sen.
Kız sen çok görünme diyor.
Senin öyle mi?
Seni izliyorum ben diyor şeyde. Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Nereden izliyor?
Senin Fatma diye kızın mı var?
He.
Var.
Dedi ki babamın yanına niye uğramadın dedi. Yazdı bana.
He.
Ha, nerede oturuyor?
Ben hani burada oturuyorum bunun arkasında evde.
Fatma nerede oturuyor?
Fatma mı?
Ha.
Bu İstanbul'da Kartal'da.
Ha iyi, selam yolla o zaman kızına.
Selamünaleyküm Fatma.
<laughs> Sen bize bakma.
Hani Fatma amma hani orada yok ya.
<laughs> Şimdi yok, izleyecek o bizi sonra.
O izleyecek.
Ha.
Sen fındık bahçesinde çok güzel yapıyorsun ha.
Evet.
Bu çok hoşuma gidiyor benim gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yani sağ ol, Allah razı olsun.
Paylaşarak destek verin bana abi.
Ben paylaşıyoruz ya.
Sizden Allah razı olsun.
Sen neredesin? Şu yerin yurdu süresine.
Ben izliyoruz ya.
Benim Asiye diye annem vardı. Ohallı derlerdi. Tanır mısın?
O halı mı?
Çötüröllerden.
Çötürollerden İsmet'in hanımı.
Çötüröllerden İsmet'in kızıyız.
He?
Sen Davud'un hangisisin sen gel?
İsmet'in Çötüröllerden.
Çödürlerden mi?
Davut amcam oluyor benim abi.
Ha, Çamlı'da.
Amcam oluyor senin.
He.
Şey ne oluyor? Gülneyin oluyor senin?
Gül amcamın kızı oluyor işte.
Hmm.
Hı hı.
Bununla bir tanışmıştık biz bir ara da unutmuşuz oldu.
He.
<laughs>
Doğrudur. Hamdi abi bu ne? Kolan bu değil mi?
Bu böyle buranın süsü böyle bu.
Kola, kola.
Satmıyor musun?
He? Yok satmıyorum.
Satmıyor musun? Aa, alacaktım ben satsaydım.
Yok satmıyorum.
50 lira.
Vallahi.
50 lira.
50 lira mı?
100 lira versen yine vermiyor.
Yok lan satmıyorum.
Niye verdi?
<laughs>
Ver diyor ay.
Yok ya bunu bana bir karı getirdi böyle.
Biz işte yükleri bunlarla taşırdık arkadaşlar. Ama bulursam alacağım. Hamdi abim satmıyormuş. Beni kırıyor.
<laughs>
Korganın içinde bulursun sen yine. Sat işte bana.
Bulamıyorum bunu, bu karı getirdi. Şey gelse bir daha buraya şey gelmiyor.
He, manevi değeri çok sende demek ki.
Bunu mahsus şey ettim. Bundan bir kolan çok isteyen var da
Evet.
He.
bazen gelir de bu kolanı ben yaptım der. O yaptıracaktım, kolan yaptıracağım.
He.
Gelmedi.
He, anladım. Tamam peki. İşte ben senin kıyafetlerle büyüdüm Hamdi abi.
Ya ben hiç anlayamadım, tanıyamadım sizi ya.
Burası ne olaraktan geçiyor biliyor musun sen?
Bit pazarı.
Bit pazarı
Bit pazarı burası.
Ya az sen
ikinci el.
<laughs>
sus da. Sen kim?
İkinci el biliyorum.
Köyün han köy senin.
Çamlıköy'ü.
Çamlıköy'ünden bu. Çödürü Davud'un yeğeni bu.
Ha. Ha Çödüroğullarından sen.
Ya hani. He he.
Ha.
Ha ancak can düştü.
He aynen ama beni tanımazsın ya, ben küçük evlendim gittim.
Ha.
Doğru.
Aynen.
Sen nerede evlisin ya?
Neredesin sen şimdi?
Cehennemin dibine doğru.
Ama sen
<laughs>
Sen şimdi
nerede evlisin?
İstanbul'dayım şimdi.
Ha.
orada duruyorsun.
He he.
Sen bunu
Şimdi bu fındık zamanı geldi ya burada bunun
böyle çekiyorsun da şey, televizyona mı veriyorsun?
İnternet üzerinden. He he.
İnternet üzerinden.
Evet Hamdi abi.
İnternette izleyebiliyorsun dayı şimdi canlı yayın bu.
Evet.
Para bile veriyorlar mı?
Sen aç da izle.
Para bile veriyorlar ya buna.
Çok şükür. Az çok kazanıyorum ekmeğime.
Ya bunu alayım değil mi?
Evet.
Eyvallah.
Canlı yayın yapıyor bu yeğenim ya.
He he.
Bu gerçekten biz bunu...
Şu an canlı yayında değiliz ama.
Ha.
Video çekiyor şimdi.
Videodayız.
Şimdi video çekiyorsun.
He he. Evet.
Ama sen kızın izler seni.
Sonra paylaşacağım ben.
Ne?
Bir iki gün sonra paylaşırım.
Kızın izler seni.
İzler.
He.
He he, izleyecek kızın seni. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle, güle güle.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler abi.
Fatma baban kolanı vermedi bana, haberin olsun.
Tamam güle güle.
<laughs> Senin de borcun olsun.
Bunun sahibini bulabilirsem dokuzacağım, birkaç tane veririm.
Ha diyor ki sahibini bulabilirsem diyor dokutturacağım o zaman veririm diyor.
Bunun sahibini bulun.
Emme ben yokum. Ben giderim o zamana kadar. Yine de teşekkür ederim. Ya işte böyle. Neyse biz dolaşmaya adım adım devam ediyoruz. Görüşürüz. Bana paylaşarak destek vermeyi, bol bol yorum yapmayı ihmal etmeyin. Öpüyorum hepinizi. Biz bir aileyiz. Siz de ailenize destek verin.